yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş günlerden Cuma. Güzel insanlar, yağmurlu bir günden İzmir'den herkese her zamanki gibi selamlar. Bugün de yani hastanelerden kurtulamıyoruz bir türlü. Tetkik sonuçları, muayeneler, bir şeylerle gidiyoruz, geçiştiriyoruz. Sabahtan öğle, öğlenden sonra da elimizden geldiğince yürüyüşümüze, olmazsa olmaz yürüyüşümüze devam ediyoruz ve mutlu, huzurlu bir şekilde evimize gidiyoruz. Güzel insanlar, umarım iyisinizdir sizler. Ee, dikkat etmemiz gereken aylar çünkü yoğun grip ve farklı türlerde şeyler var, e, hasta olanlar var. Dikkat etmem. Ben böyle bakın hastaneye girdiğimde maskemi takıyorum. E, çünkü e, yoğun bir şekilde grip ve başka belki de şey virüsler var. Onun için dikkat edelim. C vitamini, D vitamini bunlara e, alabildiğine devam edelim. Şöyle görüyorsunuz, Hasan Ağa bahçesinde yürüyorum bugün. Son turum. Buradan eve gideceğiz. Dün de ormanda e, yürüdük ve mutlu bir şekilde eve geldim. Öyle uyumuşum ki yani onu anlatamam yani. Gerçekten uyku çok önemli. İnsanın e, günlük gece uykusu en az yedi saat uyuması gerekiyor. Yoksa vücut e, şey olmuyor. Yani bu e, çabuk yorulabiliyoruz, çabuk gidebiliyoruz. Onun için dikkat etmekte fayda var. Ne kadar dikkat edersek, ne kadar sağlığımıza dikkat edersek, ne kadar zamanında tedavimizi olursak bu kadar iyi yaşamaya e, devam ederiz inşallah. Evet güzel insanlar, bugün de dediğim gibi iki tane hastalık olunca e, kontrolleri, tetkikleri falan ama iyi gidiyorum yani. Nedir o? Yani şeyler de iyi gidiyor. Bir kısmetimize gerçekten iyi gidiyor. Mesela örnek vereyim, tomografi veriyor doktorum. Diyor ki bunun randevusunu alın, çekin. Ondan sonra e, diğer şeylerimizi yaparız. Gidiyorum tomografi şeyine. Amca aç mısın? Açım. Tamam, bir buçuk litre su al gel çekelim. De düşünebiliyor musunuz? Yani hep genelde böyle bir, bir şey var yani. <laughs> Bir iyi gidiyor, bir şeyler iyi gidiyor. Sizlerin hayır duaları. Gerçekten öyle yani. Yani inan yani bu, çok yaşıyorum bunu. Yani geçen de de ultrason çekeceğim. Acil de durum. Yani hocam şey için. Yani o bile şey oldu yani. Gerçekten öyle. İyi gidiyoruz. Ee, e, sizlere de inşallah diyorum diye söylediğim gibi yürüyüşümüze devam ediyoruz. Ee, devam edelim. Ee, sağlıklı bir şekilde yaşamaya çalışalım. Yaşayacağımız ömrü bir kez daha geri bu dünyaya gelmeyeceğiz. Onun için iyi yaşamamız lazım. Kaliteli yaşamamız lazım. Adam gibi yaşamamız lazım diye düşünüyorum. Her zaman bıkmadan, usanmadan bu şekilde devam etmeye, pozitif şekilde devam etmeye çalışıyorum güzel insanlar. Çoğu yerde kış hüküm sürüyor. Çok soğuk. Burada da e, Bayağı bir soğuklar oldu. Ben orada el frenleri çektim ve yürümedim. Çok sert bir soğuk ve rüzgar o insana zarar veriyor. Onun için gerçekten çıkmadım. İyi ki de yapmışım. Bizim Osman kardeşim benimle birlikte nakil olan hastalanmış, çıkmış. Ha, o daha genç, çocukları var ufak. Ee, onun için çalışmak zorunda. Ee, ona da şifalar diliyorum. Hastalara şifalar diliyorum. Sizlere dua ediyorum inşallah. İzmir'den selamlar.